Hepimiz hayatımızın bir noktasında, kendime daha çok yatırım yapmam lazım, deriz. Ama çoğu zaman nereden başlayacağımızı bilemeyiz. Bugün, günlük hayatımızda hemen uygulayabileceğimiz basit ama etkili yöntemlerden konuşacağız. Ve şunu baştan söyleyeyim, kendine yatırım yapmak, sadece para kazanmak için değil, daha mutlu, daha huzurlu ve daha özgüvenli olmak için de gerekli. Zihnine yatırım yap. Her gün on beş dakika bile olsa oku. Kitap, makale, hatta kısa bir blog yazısı. Zihnin ne kadar beslenirse, hayata bakış açın o kadar genişler. Unutma, bilgi beyninin kası gibidir. Ne kadar çalıştırırsan, o kadar güçlenir. Vücuduna iyi bak, spor salonuna gitmek zorunda değilsin. Günde yirmi dakikalık yürüyüş bile enerjini ve modunu değiştirir. Çünkü güçlü bir beden, güçlü bir zihnin temelidir. Ve evet, bu sadece görünüş için değil, sağlığın seni hayatta daha uzun süre güçlü tutar. Zamanını iyi kullan. Sosyal medyada kaybolduğumuz saatleri fark etsek, belki de bir dil öğrenebilir, yeni bir beceri kazanabiliriz. Kendine, bu saat bana ne katıyor, sorusunu sor. Cevap, hiçbir şey ise, orada dur ve yön değiştir. Çevreni temizle, enerjini temizle, etrafında seni aşağı çeken, sürekli olumsuz konuşan insanlardan uzak dur. Çünkü enerji bulaşıcıdır. Pozitif insanların yanında olmak seni de yukarı çeker. Küçük adımları kutla, kendine yatırım bir gecede sonuç vermez. Ama her küçük adım seni istediğin versiyonuna yaklaştırır. Bugün başladığın o yürüyüş, yarınki enerjini, bugün okuduğun o kitap, yarınki fikrini değiştirir. Hayat, başkalarıyla yarış değil. Tek rakibin, dünkü sen. Her gün kendine yatırım yaparsan, farkı sadece başkaları değil, sen de göreceksin. Şimdi, bu videoyu kapat ve kendine ayıracağın ilk on dakikanı planla. Çünkü en değerli yatırım sensin. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.